Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Binance güzel bir etkinlik yapıyor. Bu etkinlikte 50.000 dolar para dağıtılıyor ve bu 50.000 doları etkinliği tamamlayanlar aralarında bölüşecekler. Öncelikle bu etkinlik katılım girişini görebilmek için dili İngilizceye çeviriyoruz arkadaşlar. Buradan bakın şuradan girip ikinci sıra, bu ilk sırada İngilizceye çevirdik. İngilizceye çevirdikten sonra bakın arkadaşlar, haberler kısmında en başta şu anda 50.000 dolar para yazıyor üzerinde. Oradan görüp girebilirsiniz. Arkadaşlar bu etkinlikte sizlere top veriyor. Bu toplardan 5 tane aynısından olursa sayılmıyor. Farklı farklı her birinden 5 tane tamamlarsanız arkadaşlar şu kupa açılacak. Bu kupayı açtıktan sonra sizin etkinliğe girişiniz tamamlanıyor. Ve 50.000 doları aralarınızda, yani etkinliği tamamlayanlar aralarında bölüşecekler. Şu anda mesela göstereyim sizlere arkadaşlar. Yani kesinlikle ve kesinlikle birçok kişi bu etkinliği tamamlayacaktır. 50.000 doları işte 573 kişi katılmış şu an için. Şu an için bitse bu etkinlik 87 dolar bölüşülecek aralarında. Ama tabii ki de bu şekilde kalmayacaktır. Ortalama 10.000 kişi, 20.000 kişi girerse 20.000 kişi girerse 2,5 dolar para alacak arkadaşlar herkes. Ve daha sonra arkadaşlar bu etkinliği nasıl yapılacağını ben sizlere göstereceğim. Burada bakabilirsiniz arkadaşlar, aşağı indiğimizde BTC USDT, BNB USDT, Ether USDT bunlardan 100 dolarlık işlem hacmi istiyor sizden. Bakın arkadaşlar, toplam 100 değil, tek seferde 100 istiyor. Burada bende şu anda BUSD var. Yaklaşık olarak 105 dolarlık falan vardı diye biliyorum. BNB de yapabilirsiniz, Ether de yapabilirsiniz. Şu an için işlem, yani hacim en fazla Bitcoin'de olduğu için ben Bitcoin'den yapacağım. Zararım ne kadar az olursa o kadar iyidir diyerekten. Arkadaşlar burada zaten biliyorsunuzdur, spot kısmında market derseniz çok daha hızlı olur. Bakın 106 dolarım varmış. 106 dolarlık bir kere alım yaptık. Bakın arkadaşlar ikinciye satış yaptık. Giriyoruz burada. Bu ekranı yenile diyoruz arkadaşlar. Bakın bize iki tane hak verdi. Buradan açıyoruz arkadaşlar. Birini açtık. Ötekini de açtık. Bakın arkadaşlar bunlardan birer tane daha geldi. Biz bu işlemi bir 4 kere daha yapalım. Çünkü aynı toptan gelme ihtimali var. Şöyle tekrar satalım bu bitcoinleri. Ekranı yenileyelim.
Açıyoruz. Tekrar Summer Ball geldi arkadaşlar. Tekrar Summer Ball geldi. Shell Ball. Tek Sunball kaldı arkadaşlar. Biz iki kere daha yapalım. Ayrıca arkadaşlar bu topları arkadaşlarınıza gönderebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızın eksik topları kalırsa onlar da sizden yani faydalanabiliyor bu konuda. Bir tane Sunball kaldı. <laughs> Bu sefer bundan da geldi. Sunball hala gelmedi. Bakın hala 106 dolarımız var. Yani öyle çok bir komisyon gitmiyor arkadaşlar. Zaten Binance şu anda en düşük komisyonlu iş yapan borsalardan biri. Bakın arkadaşlar Sunball'ımız da geldi. Burada buna basıyoruz tekrar. Bakın congratulations <laughs> söyleyemedim. Burada 590. sırada yani 590 kişi tamamladı. Bakın siz de arasındasınız diyor. 579'dan arkadaşlar bakın şuradan kaç kişi oldu. Yani söylemedi ama 590'a çıkmış arkadaşlar. Bu etkinliği 8 gün içerisinde istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bizim 2 dakikamızı aldı hemen. Herkese iyi günler.